Vay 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 vay. Ulan para gözün çıksın be. Lan millet ne hayatlar yaşıyor anasını satayım.
Hurdacı. Bir baksana.
E, abi ben gidiyordum zaten.
Gitme gitme, bir şey göstereceğim içeride sana.
Ne göstereceksin?
Hurda kardeşim, hurdacı değil misin sen?
Aha tabii tabii. Ha öyle söylesene ya.
Ne anlıyorsan sen?
Vallahi işte şimdi dünyanın bin bir türlü hali var yani, her şey olabilir değil mi? Ben o zaman şöyle gireyim. Öf, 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 öf. Bu ne oğlum ya? Cennet mi lan burası? Tabii ya. Bunlar aslında ölmüş, cennete düşmüşler. Oh.
Bunlar işte. Ne verirsin hepsine?
Bakalım. Şimdi bunların e, geneli hurda aslında. Yani çok bir işe yaramaz. Bunlar e, kiloyla gidiyor bize, biliyor musun?
Hikaye anlatma, kısa kes. Kaç para?
Vallahi hepsine sana temiz bir yüz kağıt veririm, o da senin güzel hatırın için.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Yo niye dalga geçeyim ya? Ha şimdi sen bunları attırmak istesen nakliyeciye vereceksin zaten dünya para.
Yürü kardeşim yürü. Benim tepemin tasını attırmadan yürü.
Tamam bir dakika dur. Tamam ya yüz on olsun ya gel.
İki bin verdiler satmadım. Seninle hiç uğraşamam. Hadi yürü.
Tamam dur o zaman. Hadi en son yüz yirmi, o da senin güzel hatırın için son.
Elimin tersiyle bir çakarım şimdi. Defol hadi.
Tamam ya Allah Allah. Harbiden cennet ha. Bu öküz de cehennem zebanisi. Ha buraya araya karışmış. Tipe bak. Vay vay.
Tesisat tamir için gelenler bunlar.
Tamam beklesinler, geliyorum şimdi.
Vay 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 vay, saray mübarek saray. Kapalı mı ağzını?
Kapadım abi. Abi, gördün mü bacak kadar veledin yaşadığı evi? Sen hiç daha önce böyle bir ev gördün mü?
Görmedim.
Sittin sene de göremezsin.
Orası hiç belli olmaz.
Salaksın oğlum, yemin ediyorum salaksın sen. Süzme bir salaksın.
Ne bu gürültü?
Şey, şey arkadaş topa vurdu da Can biraz şey oldu galiba.
Ne işiniz var sizin topla? Top oynamaya mı geldiniz buraya?
Tamam Altan, tamam. Kaza işte. Hadi gel biz içeri gidelim.
Şimdi bir de camcı bulmak lazım Mümtaz Bey. Gelin benimle. Orada gördüğünüz tesisatın tamamının merkezi aşağıda, buyurun.
Oğlum oradan herkese çay ver. O hariç.
Evet efendim, ben de zaten e, çay çarpıntı yapıyor. Almayayım ben, sağ ol.
Mahmut, yapma böyle. Çocukları çağırdık, toplandık. Yaren bizim kızımız, canımız o. Osman da iyi çocuktur. Mahallenin delikanlısı.
Ne delikanlısı ya muhtar. Mahallenin yüz karası desen daha güzel.
Vallahi benim de gözüm pek tutmuyor bu adamı.
Hamdi.
Geçin şöyle. İşte burası. Sifon bozulmuş. Elinizi çabuk tutun.
Merak etmeyin, hemen hallederiz biz.
İyi. Hadi bakalım.
Ne bakıyorsun? Açsana çantayı.
Açayım abi. Abi. Bana kızgın mısın? Abi ben ne yapayım ya? Vallahi o çocuğun hatası hep. O da öyle top oynarken görünce canım çekti.
O çocuğu aklının bir köşesine yaz. Tamam mı?
Niye ki abi?
Çünkü Suat'cığım benim güzel kardeşim, o çocuk bizim sermayemiz olacak. Ulan millet parayla oynuyor, biz... Biz milletin orasından burasından çıkanlarla uğra. Sabır.
Abi bu hortum sıkışmış. Çözülmüyor.
Çek işte, vur biraz.
Ya kardeşim ne uğraştınız be? Kaç saattir bitmedi mi daha?
Bitmek üzere, çok az kaldı. Şimdi bitirir arkadaş.
Hadi hadi.
Hadi sen oğlum. Biraz şey oldu da. Şimdi biter.
Aa, beceriksizler. Ulan ne yaptın gerizekalı? Çık, çıkın. Gel abi. Devam edin. Beceriksizler. Aa. Şimdi güvenliği çağıracağım. Çıkın buradan. Çık. Çık. Tamam bırak. Çık.
Kardeşim ittirmesene, çıkıyoruz işte.
Şey abi.
Allah Allah.
Bir şey diyeceğim.
Kardeşim tamam çıkıyoruz.
Ya bak. Allah Allah.
Öyle iş mi yapılır ya? Görmeyin bir daha burada sizi.
Ne atıyorsun kardeşim? Bunlar bizim ekmek paramız. Ulan geri zekalı. Angut! Topla şunları. Topla. Ben sana ne diyeyim Suat? Ben sana ne diyeyim Suat? Yürü bin arabaya. Geri zekalı.
Efendim pis mi temiz mi o su bilmiyorum ama üzerime boca ettiler. Beceriksizler. Zaten camı da kırdılar.
Olan olmuş işte.
Teessüf ederim efendim, lütfen gülmeyiniz. Zaten sinirlerim bozuk. Vallahi ağlayacağım ha.
Abartma Altan, tamam.
Efendim affedersiniz izninizle e, ben bir banyo yapacağım, kırklanacağım. Her yerimi kırklanacağım, tamam. İyi günler.
Abi ne para var millette? Evin içi nasıl da öyle ya?
Biz de hemen alacağız oğlum o paradan. Adam çok zenginmiş. Evin içindeki çocuk var ya, onu kaçıracağız.
Çocuğu kaçırıp ne yapacağız abi?
Turşusunu kuracağız. Fidye isteyeceğiz oğlum.
Ha, çok zekisin abi.
Abin kurtaracak bizi bu sefaletten. Sen hiç merak etme. Biz de zengin olacağız. Tesisatçılıkla nereye kadar Suat?
Peki abi bir şey soracağım. Biz bu çocuğu bu evden nasıl kaçıracağız?
Biz bu çocuğu bu evden nasıl kaçıralım Suat? Görmüyor musun? Evin etrafında elli tane güvenlik var. Kale gibi ev.
Evet.
Gireni çıkanı takip edeceğiz. Sonra peşine düşeceğiz çocuğun. Uygun bir zamanda da hop.
Evet.
Çocuğu paket edeceğiz Suat. Bunun neyini anlamıyorsun anlamıyorum ki.
Ha, anladım abi.
Şuraya bak.
Hoş geldiniz küçük bey. Hoş bulduk. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Evin etrafında kırk kişi dolaşıyor. Neyse. Bir yolunu bulacağız bir şekilde. Dikkat çekmeden gidelim.